Videoya başlamadan önce, açıklamalarda önerdiğimiz, yüzde yüz güvenilir kasino sitelerine üye olarak, yüksek miktar çekimleri anında yapabilir, güvenle kazanmaya başlayabilirsiniz. Önerdiğimiz sitelere şimdi üye olun, hemen kazanmaya başlayın. Detaylar açıklamalarda.
Rin Casino'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hemen otuz üçe yetişmem lazım. Bir saniye konuşacağım. Şöyle ikili komşusunu alalım. otuz üç üzerinden de bir birli komşu aldık mı tamamdır. Arkadaşlar şimdi öncelikle herkese merhaba. Ee, bir takipçi kasasındayım. dokuz yüz lirada aldım bu kasayı. Bir iki el oynadım. sekiz yüz seksen lirada video başlattım. Şimdi inanılmaz bir düzen var masada. yirmi iki otuz üç, yirmi iki otuz üç, yirmi iki. O yüzden ben daha masayla inatlaşmak yerine şu an tekrardan otuz üç komşu oynadım. on altıya da X yaktı. Yani şu an bir yirmi iki bir otuz üç atıyor. O yüzden yürü biraz daha. Vur. Bu kadar. Abi direkt ilk elden altı bin çok iyi ya. Çok iyi ya. Şu masayla inatlaşmayacaksın işte arkadaşım. Şu masayla inatlaşmayacaksın yani. Şimdi biz burada yirmi iki geldi diye böyle saçma sapan başka yerlere de oynayabilirdik. Ondan sonra yine otuz üç gelecekti. Diyecektik ya abi bak işte yok hile var bilmem ne. Evet hile var, bence de var ama bu hileyi kendiniz lehinize çevirebilirsiniz arkadaşlar. yirmi iki otuz üç, yirmi iki otuz üç, yirmi iki otuz üç böyle atıyorsa başka bir yere oynama abi sen de yani. Oynama, inat etme. Masayla inatlaştıkça sizi üç dakikada bütün paranızı hüpletir götürür. Şimdi tekrar e, yirmi iki bölge oynadım. Çünkü sıra yirmi ikide ama biraz daha farklı. Yani biraz daha aşağıdan oynadım. yirmi altı yüz iki çok güzel olur. Biraz daha aşağıdan oynadım çünkü e, otuz üç atmadı. on altı attı. Oradan düşündüm. Bu sefer de yirmi iki atmayacak. yirmi ikinin yakınlarında bir sayı atacağını düşünüyorum. Hop yirmi sekiz bu kadar. on ikide altmış lira var ama yirmi sekiz de olur. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani şu anda böyle bir düzen yakaladığınız zaman arkadaşlar affetmeyin gerçekten. Yani birazcık da cesur oynayabilirsiniz. Ben şu an yani zaten güzel bir miktara çıkarttım kasayı. Şöyle iki yüz lira küsuratı da tekrar otuz üç tarafına oynayacağım. Çünkü sıra yine otuz üçte. Yani dediğim gibi bu aslında basit bir oyun arkadaşlar. Sadece birazcık e, mesela para yüklediniz ya, direkt abi masaya girin. Masaya girdikten sonra direkt oynamaya başlamanıza gerek yok. Böyle bir zorunluluk yok. İzle on dakika, yirmi dakika, ben de izliyorum. İzle. Yani ne zaman ki e, kendi kafanda bir düzen oluşturdun, ne zaman ki düşündüğün şekilde atmaya başladı, o zaman gir, o zaman yüklen. Her el oynayacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Şu anda da küsuratı oynadık. otuz üç. Ulan nasıl vuruyorsun geri, helal olsun sana ya. Vallahi yok böyle bir şey ya bu. Yani şu anda masanın elinde ipler bizi sürekli yirmi iki otuz üçe yirmi iki otuz üçe attırıp attırıp duruyorlar. Büyük ihtimalle bunu oynamayıp inat eden şu anda masada bir sürü kişi var ki hala gelmeye devam ediyor. Şimdi bir attı. Bir attıktan sonra e, otuz üç yerine bir attığı için ben yine yirmi iki yerine yirmi iki civarlarında birin sevdiği hangi sayı var diye düşündüm. yirmi altıyı seçtim. yirmi altıdan komşu aldım. Küsuratımızı da yirmi altıya koyduk. Arkadaşlar bu arada kasa alımları Instagram adresimden devam ediyor. Instagram adresim Rin Casino. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Yakında e, güzel çekilişler de gelecek. Çekilişler içinde hop yirmi altı atmadı. Ulan bir otuz üçte atıyordu ya. X'leri de yirmi iki ile otuz üçe yakmış. Dalga geçer gibi. Bir otuz üçte atıyordu. Abi şimdi oynasam mı oynamasam mı kararsızım. Çünkü güzel atıyor. Kaçırmak da istemiyorum.
Yani ne yapsam bilemedim. yirmi iki, otuz üç, yirmi iki, on altı, yirmi sekiz, bir, bir. Ben abi tekrar yirmi altı bölge. yirmi iki bölge. Bir de şu arayı kapatalım. Birazcık daha şansımı deneyeceğim. Masa güzel atıyorken alabildiğimiz kadar almamız lazım. Masa güzel atıyorken abi çekebildiğimiz kadar parayı bunların kasasından kendi kasamıza aktarmamız lazım. yirmi dokuz elli x olur. yirmi atma da. yirmide beş yüz var abi, yirmi atma ya. yirmi dokuz olur ama. Oo. Şimdi oynadığıma pişman oldum açıkçası ama bir, bir, sekiz şu anda yirmi dört atabilir. Abi üç, sekiz, yirmi dört. üç, sekiz, yirmi dört bu sayıları oynayacağım. Bu el yükleneceğim. Yani çok güveniyorum cidden. Büyük ihtimalle gelecektir. Çünkü normalde bir sekizden sonra zaten üç, sekiz, yirmi dördü affetmem. Bir de bir e, double attı. O yüzden üç, sekiz, yirmi dört sayılarım benim. Yani büyük ihtimalle alacağız. O yüzden içim rahat. Sıkıntım yok. Arkadaşlar dediğim gibi kasa alımları için Instagram Rin Casino adresine ulaşabilirsiniz. Bu arada onda dört yüz x var abi. Kaç para yapıyor? yüz altmış bin lira mı yapıyor ya? Hadi on, hadi on, hadi on, on. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin. Ulan bari yirmi dörde gir. Ananı s- Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kapatıyorum. Bay bay.
Güvenilir kasino siteleri mi arıyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Önerdiğimiz güvenilir sitelerde, en yüksek oranlarla, en yüksek bonuslarla, şimdi üye olun, kazananlar arasında yerinizi alın. yüzde yüz garantili siteler için, detaylar açıklamalarda.